Merhaba arkadaşlar, bir sonraki derse hoş geldiniz. Ne yapıyorduk? Nikki. Nikki yapıyorduk yani günlük. Niki demek resim günlüğü. Kyo yani şu resimdeki de ne olduğunu yazacağız. İ tenki datta. Yani deşita. Deşitasına datta oluyor. Izumi Santo Izumisan ile Gogo Kara. Şimdi bizde neydi? Gozen Gogo vardı. Bu geceden öğle 12'ye kadar. Bu ise öğleden <clears throat> gece 12'ye kadar. Şuraya gece yazalım. Öğlen, gece. Gozen diyorduk, Gogo diyorduk. Gogo kara diyor yani şu zamandan itibaren diyor. Öğlenden sonra herhalde. Ne yapmışlar? Tenis oynamışlar. Tenisu o shimashita. Neydi? Shita. Totemo tanoshi neydi? Tanoshi iyisini atıyorduk. Katta koyuyorduk. Tanoshi katta des diyorduk. Takat desini atacağız. Izumi-san wa tenisu ga jouzu yetenekliydi diyeceğiz. Jouzu yetenekli. Jouzu ya nedir? Jouzu desek jouzu dat da olsa bir yandan şu yukarıdaki jouzu örneğe bakacağım. Ha, jouzu devarmasen janai des jouzu des jouzu deşta jouzu datta. Tamamdır. Tenis no atadı. Tenisten sonra diyor. Kohi çizgi var tabi. Uzuyor. Kohi nomimashita ne nonda. İçtim diyor. Neydi bir shokuji shita diyelim, yemek yedik. Onu diyelim. Birlikte yemek yemişler. Sonra kara diyor. Daha sonrasında eve döndüm diyor. Uchi e neydi? Kairimastı değil mi? Kayıt da olacak. Eve döndüm ya da eve gittim de diyebilirsin. İtta. Burada ise banyo yapmış. Şava o neydi? Abimastı. Yani abita olacak. Banyo yaptım. Juichiji goro diyor. Saatlerde gelen bir şey. Goro civarı oluyor. Kuray guray var. Onlar farklı sayılabilir şeylerde. İşte miktar belirttiğinde ama saatlerde goro. Burada uyumuş yani neta diyeceğiz. Namaşta neta olacak. Bu da böyle hızlıca bir aradan çıkardık. Burayı da doldurursunuz kendinizce. Günlüğün hakkında bir şey yazdı. Bu adamın günlüğü bayağı güzelmiş yani. Buluşmuş falan filan. Wow.
Devam edelim. Gene bir sınav. <laughs> Gene bir ufak test tarzı bir şey. Okane ga aru diyor. Üf, arulu marulu. Para var mı diyor. Un diyor. Aranay diyor. Nay diyor. Şimdi arimas neydi? Nay oluyordu değil mi? Tak direkt diyoruz. Nay. Şu Japonların ın lafını anlamıyorum ben. Yamada-kun diyor. Shimusho ni iru un diyor. Inai diyeceğiz. Shimusho neydi? Ofiste herhalde. Jimusho. Jimusho. Tabii ben böyle biraz değişik <laughs> anlatıyorum dersleri ama kendimi anlatıyormuş gibi. Jimusho bunu mu demek istedim? Bunu demek istedim. Aynen. Ofis. Yani ofiste bulunuyor mu? Ofiste var mı? Diyor, inai diyor. C sanma diyor. Dokujin diyor. Un diyor. Kekkon shimasu de shekkon suru olacak. Ne bu? Dokujin. Dokujin. Dokushin miydi? Yanlış mı okudum? Bekarlığa veda mı? Tekmiş yani. Bekar. Anlamına geliyormuş. Dokushin. Yanlış okudum herhalde orayı. Dokushin. Bekar. Mirasan no. Ju. Yusho. Yusho. O. Shitte iruka. O ne ya? Tanıdık geldi ama. Yu. Şuraya bir U ekleyelim. Yusho. Bunun kanjisi buna benzemiyor. Heh. Yusho neymiş? Çizgisi var. Adres. Sokak. Adres. Ev adresi. Sokak adresi. Un diyor. Gene Shiranai. Kohi to kahve ile Kocho to dochira ga ii desu. Yani bu nasıl bir cümle? Bir tane şey vermiş. Bu A seçeneği. Bu da B seçeneği kahve. Çay, kahve ile çay ile dochira yani hangisi iyidir diyor. Kohi ga iyi des de diyebiliriz. İyi da da diyebiliriz. İyi da olacak büyük ihtimal. Kahve iyidir diyor. <clears throat> Sensei Öğretmen. Kino no jiken muzukashikatta gakusei diyor. Öğretmen diyor. Hay diyor. Muzukashi des. Muzukashi katta des. Bu ne ya? Tamam diyor. Muzukashi kat sınav diyor. Muzukashi katta diyor. Zor muydu diyor. Burada ise evet diyor. Muzukashi katta des. Ben bunu ilk defa görüyorum. Bunu ben yazacağım Google'a. Bir saniye. Muzukashi de shi ne ya? Muzukashi, muzukashi des, muzukashi katta pas hali, muzukashi katta des. Muzukashi kunakatta değildi. Muzukashi ona hiç girme. Yani bu. Deshita diye bir şey yok. No. Yani buna plain demiş. Normal konuşma. Buna nazik. Tabi öğrenci de öğretmene nazik cevap verecek. Muzukashi katta des diyeceğiz. Cevabımız bu. Sensei diyor. Partini itta diyor. Partiye gittin mi diyor. E diyor. Kimashita diyor. Itta des. Ha, bunu diyemeyiz. Çünkü öğretmene karşı konuşuruz. İkimaşta diyeceğiz. Nazik. Polite. Bunlar ikisi güzel beyit. Kore wa nan. Kore wa nani diyor. Den shi sho. Den shi sho da. Kore wa nani? Kore wa nan desu ka? Kore wa nan desu ka? Kore wa nani olacak büyük ihtimalle. Bu neymiş? Buna bakalım. Denji. <clears throat> Denji. Ji. Danshi. Ji. Sho.
Aman. Bu neydi? Jisho'ydu değil mi? Jisho. Jisho neydi? Sözlük. Denle elektriklilerde oluyordu. Denshi de işte elektrikli sözlük diyor. B Biza ga iro. Yo diyor. Biza ne ya? Ben mi yanlış yazıyorum? <laughs> Gecenin bu saati. Biza. Aa, vizeymiş. Biza da neymiş arkadaşlar? Vize. Vizem var mı diyor. Ryoko neydi? Seyahat. Tanışık hatta. Chotto sukareta. Sukaremas. Boring. Sıkılmak. Neydi? Kedo diyorduk. Ama diyor çok diyor çok da diyor biraz diyor işte sıkıcıydı diyor. Eğlenceli diyor. <clears throat> Bu to omoimas. Bu yanlış hatırlamıyorsam aynen omoimas imas. Bu düşünmek. Bu to imas demek. Şimdi bunların hepsine böyle gördüğünüz gibi to omoimas to imas, yani to imas dedi oluyor. Birisi bir şey bir şey bir şey dedi mesela, dedi oluyor. To omoimas düşünmek. Yani örneklerde göreceğiz. Burada doğuşu diyoruz. Fiillerde futsuke diyor. Yani futsuke'ye çevirecekmişiz. Rishoke'ye diyor iku. Tamam, Rishoke'yi. Olumsuz nai formunda yapacağız. Ikanai. TK'yi ta ha ta k ta olmuş. Tamam. Yani iki maç demeyeceğiz. Itta diyeceğiz. Nakatta olumsuz ikanakatta tamam. Ikeyoshi na ha futsukeyoshi futsuke diyor. I o i diyorduk. Neydi? Çok. Shikunai neydi? Az. İnsanlarda kullanıyorduk mesela o narimaslı örnekte. Hito. Kunai kunai katta katta kunakatta kunakatta. Tamam. Na keyoshi ile meishi. Bak gene geldi na'lılarla isimler. Bunlar şöyle kart yapalım sevgili. Futsuke diyoruz. Futsu. Şöyle kullanacağız. Kirei da ameda. Tamam. Janai. Tamam. Datta jana katta. Tamam. Dedikten sonra to omoimasu. Yani mesela Bugün insanlar azdı diyelim sayı olarak. Ya da çoktu diyelim. Yani bugün insanların çok olacağını düşünüyorum diyeceksin mesela. Kyo wa hito ga oi to omoimasu. Yani düşünüyorum diyor. Böyle olduğunu düşünüyorum diyor. İnsanların çok olacağını düşünüyorum diyor. Gibi gibi <clears throat> cümleler kuracağız. Bu ne ya? Yine değişik bir şey geldik. To diyor, to omoimasu. Tamam. Nihon diyor. Ne diyor? Suite do omoimasu ka? Nihon ni suite. Suite hakkında olması lazım. About. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım hemen. Su i göremiyorum ki klavye. Suite. Suite hakkında demek. Okey. Do nasıl düşünüyorsun? Do omoimasu ka? Nasıl düşünüyorsun? Nihon wa takai biru ga oi to imasu. Aynen. Ne diyor? Japonya'da diyor takai diyor uzun diyor. Binalar diyor. Building bina. Oi to omoimasu diyor. Yani çok var diyor uzun binalar. Burada gördüğü gibi ri. Burada ikide ne diyormuş? Nihon no kotsu. Kotsu ne? Yanlış mı okuyorum? Kotsu. Ulaşım. Evet, yeni bir kelime. Kotsu. Büyük ihtimalle şöyle bir çizgisi olacak üstünde. Ha, Kotsu'yu ne olarak çevirdi bu? Kanjisi ne bunun ama? Aynen. Yani bu trafik yazarken şöyle uzatıyorduk. Kotsu diye. Kotsu. Kö değil yani. Bu kötü değil. Ona göre çizgi var. Kotsu olacak. Yani trafik. Japonya'da trafik diyor. Ne olabilir? Japonya'da trafik olmaz ya.
Ne diyebiliriz? Va diyebiliriz. Ga. Ga desek va ga'dan. Ne diyebiliriz ki buna? Amari arimasen desek, amarinay desek. Amarinay. Yani çok yok. To omo diyeceğiz. Neydi bunlar? Pahalı. Neydi pahalı? Takai. Nihon wa ne olabilir bu fiyatları? Ne içecek tabemono var. Tabemono to. No mi mono ga. Nihon wa Japon diyor. İçeceği, yiyeceği ve içeceği diyor. Takai diyorduk. Neydi sıfatları? Tomoimas. Kiri diyebiliriz. Nihon wa kiri koyen ga arimas desek aru diyebiliriz. Aru to omo. Yani kireyi na koyen dedik ga dedik aru to omo işte. Temiz parkları olduğunu düşünüyorum diyebiliriz. Omoimas diyor. Bunlar bayağı güzel. Bu da gene 16 dakikaya çıkmış. Bu da böyle bir kalsın. 16 dakika boyunca düşüne düşüne <laughs> anlatı anlatı bayağı da uzuyor ama yapacak bir şey yok maalesef. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Yani elimden geldiğince de bir şey tutmaya çalışıyorum. Kısa ama bir an dalınca gidiyor böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.